Nihat 7373 demiş ki abi bombayla win al, para serbest. Yok bir de serbest olmasın. Şimdi bir bot olarak kimsenin inmeyeceği şu yere atlayalım. Ya Allah bismillah diyerek. Hadi para para çabuk çabuk. Ya bombaya para ver. Hadi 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 topla topla hadi lan. Aha 5 lira buldum. Yukarıya da bir bakalım. Aha 5 lira daha. Çok güzel. Tamam gidip alalım şimdi. Ver bakalım şu bombaları. Çok güzel. Tamam iki tane bombamız oldu. Ya koca Reds bölgesinde bir tane bomba olmaz mı ya? Bari şunda ya paraya da bir bomba çıksın. Oo ver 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 ver. Çok güzel. Bak bu çok güzel oldu. İçeride biri var sanırım. Dur. Sanırım galiba bot. Bot olsun. Nasıl ölmedi lan? Dur dur, bot olsun bot olmasın. Seni gene de bombayla alacağım. Hadi çık gel. Gel. Tamam bot bot. Sıkıntı yok. Alırız. Tamam. Çok güzel. Tak. Bitti. Tamam bu kadar parayla 20 tane bomba alırım bak şimdi. Al hadi. Niye sadece bir tane alabildim lan? Ya yürü git be. Bir tane alabiliyormuşum ya. Of limiti varmış. Beleşleş. Al bakalım. Tamam. Çok güzel bir leş aldık. Ha, bir tane bot var. Sakin ol. Sakin ol. Anasını yaptığımının. Bak bütün öncümü senden çıkarım ha. Bir tane bomba doğru düzgün alamadım. Canlar burada fena sıkıştım. Sanırım iki takım birbirine girdi ve ben burada Don Atlet bekliyorum. Ay nasıl yapacağız ve bir de MS'im fazla çıkmaya başladı. Ne oluyor lan bu modeme? Lan kaçacaklar. Ben Osmanlı torunuyum lan. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Anasını. Ne oluyor lan? Lan MS'in tamamını. Evet bir çarpılmadığımız kalmıştı. Allah bu modemin belasını versin. Gidip bir sökeyim bir bakayım. İnşallah ölmem ya. İnşallah ölmem ya. Ölmüşüm anasını satayım. Eksi 21 nedir lan?